Evet Emirhancığım, Peygamber Efendimizin isimleri.
Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa.
Babası,
Abdullah, Amine, Abdülmuttalip, Vehb,
annesi, dedesi, diğer dedesi, babaannesi,
Fatıma,
evet, anneannesi, süt anneleri,
Berre, Süveybe, Halime,
evet, süt kardeşi, oğulları,
Şeyma, Kasım, Abdullah, İbrahim,
kızları,
Zeynep, Fatıma, Ümmü Gülsüm, Rukiye,
evet, torunları,
Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin,
ilk hanımı,
Hazreti
Ha, Hat, Hat, Hatice değil mi? Tamam. Son hanımı, doğumu,
Hazreti Ayşe, 571 Mekke'de,
vefatı,
632 Medine'de,
evet, kabri şerifi, mezarı, Ravzayı,
Ravza-i Mutahhara Medine'de,
evet, peygamberlik süresi,
23 yıl 40 yaşında,
hicreti,
622 yılında Mekke'den Medine'ye,
künyesi,
Ebu Kasım,
peygamberlik yeri,
Nur Dağı'nda Hira Mağarası,
gelmiş ve gelecek insanların en yücesi
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
sallallahu aleyhi ve sellem. Aferin, otur.